Yalnız biberler çok birleşmiş.
Biz de böyle bacana.
Kaç yumurta? 4.
Vallahi bana fark etmez. Ben onu da yerim.
5 tane olsun hadi. Çoraplarımın Fox var.
He?
Çoraplarımın Fox.
Hani bakayım bu.
Bana spot yazıyor.
Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Ben Koray. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Sağlıklı günler diliyorum hepinize. Ortalık çok kötü.
Evet.
Vakaların arttığını duyuyoruz her gün.
Evet.
İnsanlar dikkat etmiyor. Biz mümkün olduğunca
Dikkat ediyoruz, evet. Vakalar çok arttı.
neredeyiz?
Evdeyiz.
<laughs> Niye sırtıyor? Güzel bir kahvaltı yapalım dedik. Ne yapacağız?
Hemen.
Yanında.
Salçalı yumurta.
Hayır. <laughs>
Ne? Patatesli yumurta mıydı?
Hayır.
Ne?
Menemen yapınca niye yanına bir tane daha salçalı yumurta yapalım?
<laughs> O zaman patatesli yumurta. Patatesli yumurta mıydı?
Hayır.
Hayır, patates kızartması. Tamam, patates kızartması. Evet, karıştırdım.
<laughs> O söyleyecek, ben yapacaktım güya.
<laughs> Tamam karıştırdım.
Ne yapacağız bir daha söyle.
Menemen patates kızartması.
Hı. Tamam. Yani en basit tarif.
Evet.
Herkes yapabilir.
Basit ama lezzetli.
Soğanlı mı soğansız mı?
Soğanlı. Menemen neyle olur? Soğanlı olur.
Soğanlı olsun. Hadi bakalım başlayalım.
Evet, soğanlı.
Şimdi malzemelerimi çıkartacağım. Kaç tane domates?
Fark etmez, suluğuna göre değişir. Önce yumuşaklığını seç.
Yani yumuşak bir. Şunu az önce temizlemiştik. Biz niye domates şey yapıyoruz? Domates sosu var.
Domates sosu da koyarız.
O zaman bunu kaldırıyorum.
Kaldır.
Şimdi başka? Biber.
Biber.
Biber ne kadar? Hepsi mi? Hepsi çok gelir ya.
Bakayım. Hayır, hepsini yap.
Hepsi mi? İyi, tamam.
Evet. Şimdi soğan.
Soğan bir tane mi?
Evet. Yeter.
Yeter mi soğan? Peki. Bir soğan, yumurta, 5 tane yumurta.
5 tane yumurta. Malzemelerimiz.
Tuz, başka?
Bence biraz da karabiber koy, güzel olur.
Karabiber. Malzemelerimiz bunlar.
Şimdi tava.
Bir dakika. Önce malzemelerimizi sayalım.
Tamam.
Malzemelerimiz 3-4 adet domates. Bizde devamı domates sosu olduğu için biz kendimiz yaptığım için devamını ondan koyacağım.
Ve de domates sosu.
Domates sosu da geldi. Bu şekilde yaklaşık bir 7-8 adet biber, sivri biber.
Sivri biber.
1 adet soğan. Beyza Hanım soğansız olmaz dedi. 5 adet yumurta. Biz 4 kişi yiyeceğiz bunu. 5 adet yumurta.
Bunlar tercihe kalmış bir şey.
Yani domates yok. Soğanla yumurta tercihe kalmış ve yanında tuz. Ya tuzu da bununla göstermen ne alaka diyenler bizde böyle.
<laughs> Tuzdan sonra sıvı yağ, ayçiçek yağı ve bir de tava. <laughs> Tavanın çok önemi var mı? Bence var. Hadi başlayalım. Al o zaman.
Tereyağı da koysak mı diye düşündüm ama.
Birazcık tereyağı da koyalım.
Lezzetli olur.
Biraz da tereyağı. Ama organik.
Evet.
Şimdi tereyağımız da burada.
Evet.
Başlıyorum. Tamam, önce sen bana sıralamayı söyle, ben yapayım.
Tamam, şimdi soğanı soy, doğra. Hepsini soyup doğra.
Aynen.
Kenara koy.
Buradan malzememizi alıyoruz. Şunları şöyle kenara çekeyim. Yumurtalar önemli. Kolisi kaç para olmuş kolisi?
Kaç para?
23 lira mı 24 lira mı ne?
30 tanesi.
Pahalı. Ama yok, 30 lira, 30 lira mıydı ya?
30 tanesi.
Aman 15-15 hadi o kadar falan.
<laughs>
<laughs> Şimdi ne dedi? Soğan.
Soğanı soy, doğra.
Soğanı soyayım. Bunun olur mu ya?
Olur olur, bir şey olmaz. Soğan doğramak bir sanattır.
Doğramak sanattır da soymayı hiç sevmiyorum.
Evet.
Ağlatacak beni.
Ağlama ağlama.
Soğan ne olunca ağlatıyordu?
Acı. Ama onu bir kat daha soyabilirdin şurasını.
Etme bacanam. Şimdi niye söylüyorsun onu?
Şimdi söyledim. Çünkü şimdi aklıma geldi. Bir kat daha soy, evet. <laughs> Ama benim gülüşüm öyle, ne yapabilirim?
Düzgün çekim yapar mısın?
Çekim yap, düzgün yapıyorum.
Beni göstermiyor. Ha?
Seni de gösteririm, soğanı da gösteriyorum. Ne yaptım belli olmuyor.
Tamam ya, kaçırma, düzgün yap çekimi. Evet. Nasıl doğrayacağım?
Küp küp doğrayacaksın yemeklik. Evet.
O zaman önce böyle. Ondan
Soğan doğramak bir sanat. Evet.
sonra yarımdan şu şekilde alıyorum. Bir de üstten alıyorum.
Evet.
Şu şekilde uzunlamasına cızıyorum. Ondan sonra olur mu?
Olar. Çok güzel oldu hem de.
MasterChef'e katılacağım.
Katıl.
Ne yapacağım? Ne yapayım?
<laughs> Soğan doğra yeter.
Ben buraya soğan doğramaya geldim diye.
<laughs> Soğan doğrayıp çıkacağım dersin.
<laughs> Soğanımı doğradım.
Evet.
Atayım mı soğanımı?
At. Tavanın altını yak istersen.
Önce bunu tavaya koyuyorum.
Geldin.
Tavanın altını açayım mı?
Aç. Sıvı yağını da koy. Onlar kavrulurken sen diğerlerini doğrarsın.
Buradan tahta kaşığımı alayım. Buradan. Şimdi ne koyayım?
Şimdi sıvı yağını koy.
Ne kadar?
Buradan sonra. Evet. Dök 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 dök.
Tamam, yeterli.
Yeterli. Önce az bir şey karıştırayım.
Sen koy kaşığı, şimdi diğer malzemeleri doğra.
Ön sonra biber.
Evet.
Beni çek arkadaş.
<laughs> Seni de çekiyorum.
Evet.
Biberlerimi.
Bir takım doğramacalar.
Şimdi biberleri doğrayacağım.
Evet.
Nasıl? Böyle ince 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 ince.
Evet evet. Gayet güzel. Masterchef Koray Yiğit.
Karantina nasıl gidiyor?
Karantina çok sıkıcı. Durumlar düzelse de artık çıksak bu ev modundan.
Nereye gideceksin ilk çıktığında?
Paten sürmeye.
<laughs> Nerede süreceksin?
<laughs> Konyaaltı'nda, sahilde.
Şimdi de süreriz de gerek yok.
Hiç riske atmaya gerek yok.
Bazı bilinçsiz insanlar gibi. Vakti gelince, yeri gelince biz de gezeriz.
Aynen öyle. Kesinlikle. Soğanımıza bakalım ne durumda.
Çalışıyoruz. Bana yardım ettiğin için teşekkürler.
Rica ederim. Her zaman.
Yoksa yanacak herhalde.
<laughs> İyi iyi bence.
Bu kadar yetmez mi?
Tamam, yeter diyorsan yeter. Tamam. Onları doğrama o zaman. Şimdi domatesleri soy.
Bunu soymayayım ya.
Tamam o zaman soyma.
<laughs> Şimdi domatesimi doğruyorum.
Peki. Evet.
Önce başlarını temizliyoruz. Tamam. Soğanı doğradım, domatesi doğrayamıyorum. Yeter, daha iri iri olsun ha böyle. Ne sırtıyor?
<laughs> Arada soğanları karıştırmayı unutma.
Arada soğanı karıştır. Yeterli.
Evet. Hadi bakalım benim gibi güzel yemek yapabilecek misin?
<laughs> Güldürme beni.
Haydi bakalım.
Yes, domatesi de doğradım.
Tamam. Şimdi biberleri atabilirsin soğanların içine.
Heh, şimdi bunca karışıklığın içinde
Bir şey olmaz. Şöyle ayır.
yanacak yanacak.
Çabuk çabuk. Şimdiden böyle çok güzel görünüyor. Hatta biz böyle yiyebiliriz bunu.
Ekmeğin arasına koyacağım.
Evet.
Çatır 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 çatır.
Şimdi
Şimdi vacana diyorsan, istemiyorsan
istiyorsan yumurtaları bir kaba kır. Öyle ayrı ayrı atalım. İstemiyorsan <laughs> kırmak zorunda değilsin.
tek elimle yumurta kırmayı deneyeyim mi?
<laughs> Hadi dene bakalım.
Hadi bakalım.
Evet.
Yeah!
Bravo.
Ve hiç kabuk gitmedi içine. Pilav oluyor ya, pirinç.
Evet. Evet.
Pirinci tavaya koyuyorum.
Evet.
Pişmiş pilav ama. İşte pilavı tavaya koyuyorum. Üzerine 2-3 tane yumurta koyuyorum.
Evet.
Dön Allah dön, dön Allah dön. Çeviriyor. Çok güzel oluyor. Protein bombası.
Yumurta nedir?
Ayrıca karbonhidrat, can.
Candır.
Ama bunlar karamelize oluyor. Soğanlar çok güzel oluyor ya.
İstersen domatesleri at. Of. Çok güzel koktu.
Oo.
Renk cümbüşü.
Parça parça olacak şimdi bu domatesleri.
Tam şu an yapacağınız bir şey yok. O öyle kendi kendine domatesler eriyecek.
Bırakayım mı?
Evet, istersen sen patatesleri soy. Aa, domates sosu koymayı unuttuk. Dök. Dök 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 dök. Tamam tamam. Karıştır bakayım. Of, çok güzel oldu. Bir tık daha dökebilirsin. Bu domates şelalesi. Tamam. Ellerine sağlık. Çok da güzel koktu. Tamam, şimdi onu bırakabilirsin.
Tamam.
Şimdi patatesleri soy.
Lan daha o vardı değil mi?
Patates soymak bile bir sanat.
Yeter galiba. Ne lan bu?
Arada menemeni karıştırmayı unutma.
Anacığım, şimdi anlıyorum seni.
Of, çok güzel görünüyor. Ya.
Bunları soymaya devam.
Evet. Bunlar değil. Patikelere.
<laughs> Patike ne ya?
Devam. Patike?
Nerede diyorlar onu?
Bizim köyde. Evet.
Şimdi nasıl doğrayayım? Küp doğrayayım.
Kızartacaksak?
Küp küp doğrayayım. Şöyle bir tane aldım. Şöyle de alalım. Küp küp yapalım bugün, değil mi?
Evet.
Ya bunları böyle üst üste koyup da yapsam nasıl olur?
Menemenimize bakmayı unutma arada.
Arada bakalım.
İstersen onun tereyağını koyabilirsin.
Tereyağını koyalım.
Çok güzel görünüyor. Koy bakalım.
Yoş.
O çok güzel lezzet verecek.
Oh, elimi kesiyordum.
Dikkat et. Parmaklarını öyle tutarsan kesersin. Böyle tutacaksın.
Öyle.
Evet, şöyle tut patates. Hayır, şöyle. <laughs> Şöyle.
Öyle mi? Öyle mi? Hı.
Evet.
<laughs> Anacığıma söyleyeyim de bir gün de bana mıhlama yaptırsın ya. Mıhlama yiyelim.
Oo, güzel. Menemeni biraz karıştır istersen. Artık yumurtaları bence kırabilirsin. Suyunu çekmiş. Dökebilirsin.
Aa dur, tencere çıkaracağız.
Hemen yağ kızsın.
Bunu buraya aldım. Bunu buraya aldım. Bunu buraya aldım.
Şimdi patateslerimizi doğramaya devam ediyoruz. İstersen patatesleri biraz kurula.
Kurulayım mı?
Hı hı.
Tamam. Biraz peçete koydum.
Acıktın mı?
Evet.
Ben de çok acıktım. Hele kokuları duydukça.
Kahvaltı. Peki Türkiye'de menemenin en meşhur olduğu yer?
Bilmiyorum.
O zaman bilenler alta yorum olarak yazsın.
Evet, bence de. Ben bilmiyorum mesela.
Sen biliyor musun?
Hayır.
Aa.
Bilmiyorum.
Aa. Ama orası soğansız yapıyor.
Menemen zaten normalde soğansız olur.
Ve içerisine peynir atıyor.
Tahmin ettim.
Kaşar yok. Çeçil peyniri atıyor. Kaşar peyniri atıyor. Çeçil peyniri atıyor.
Tahmin ettim. Söyleyeyim mi?
Hayır. Alta yorum olarak yazsınlar.
Tamam, hadi bakalım.
O zaman bir tane atıyorum.
Yavaş bir tane. Yavaş kaç. O biraz daha kızsın bence.
Mutfakta çaylak diye boşuna demiyoruz işte. Bilemedim. Günün kahramanı menemen. Mis mis.
Tamam, artık atabilirsin. Ama yavaş, evet, eline dikkat et.
Atayım mı?
Hah.
Bence ne yapayım biliyor musun?
Evet, kevgire de koyabilirsin.
Hepsini atayım mı?
At at.
Oh.
Tuz dökmeyi unutma.
Tuz için şey alalım ya.
Ne? Öğütücü.
Hı hı.
Değirmendi sanırım onun adı.
Değirmen değirmen.
Ha.
Spor yapanlar bile mesela eğer diyettelerse, normal diyet zamanlarındaysa günlük 5-6 gram, yani bir çay kaşığı kadar kullanabiliyorlar.
Hı hı.
Yani tuz kullanmanın ya dozajını aşmadığın zaman sıkıntı yok.
Hmm. Tabii. Normalde zararlı aslında.
Fazlası böbreklere zarar, bir de vücutta çok ödem tutturuyor tuz.
Böbrekleri, evet. Aynen öyle.
Koray'dan bilgiler.
Kevgiri koy.
Oh, fokur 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 fokur. Çıp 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 çıp. Çıp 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 çıp.
Çok güzel görünmüyor mu yumurta?
Sen de her şeyi güzel görmüyor diyorsun ha.
Ama öyle çok seviyorum çünkü yemek yemeyi. Bence onu yeter artık çırptığın. Of, menemen, patates, yumurta.
Çok güzel olacak bak şimdi. Az bir şey altına açayım.
Uf, çok güzel görünüyor.
Yes. Çünkü
Çünkü?
ben yaptım. Ve biz anladık ki patatesi biraz fazla koymuşuz.
Evet.
Ne sırıtıyor?
<laughs>
<laughs> Az bir şey böyle ezildi ama olsun.
Olsun. Olur mutfakta böyle şeyler.
Peki. Menemenimiz hazır. Üf.
Görüntüsü efsane.
Bu biraz şey gibi olacak. Buğulama mıydı?
Hı, patates bulama, aynen.
Patates buğulama gibi olacak.
Fırındaki gibi.
Evet. Hemen çevirdik bak, gördün mü? Kurtardık.
<laughs> Mutfakta böyle şeyler yapmalısın.
Şef.
Of, çok acıktım.
<laughs> Kokular çok güzel.
Evet.
Alıyoruz artık bunu. Patates buğulama. Kızartma diye başladık. Patates buğulamaya döndük. Şimdi bunu buraya aldık. İçerisine ne koyalım? Biraz hafif tuz ekleyeyim. Az önce biraz az koydum.
Aynen.
Çok az tuz ekliyorum. Ya of, bir kere de şunu ilk attığımda alayım ya. Bu ne?
Kekik.
Bundan mı koyacağız?
Evet.
Tamam. O zaman biraz kekik. Az bir şey daha. Kekiği seviyoruz ya. Biraz da pul biber.
O isot olmasın?
Tamam. Kahvaltının ana ürünleri hazır.
Evet, kahvaltımızın kahramanları hazır. Patates kızartması diye başladık. Patates buğulamaya döndük.
Evet.
Olsun, içerisine kekik falan attık biraz. Onu kurtardık o şekilde.
Aynen öyle. Evet.
Yanına bir de soğanlı menemen yaptık. Çok güzel oldu.
Ellerine sağlık.
Teşekkür ederim. O zaman bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
İşte buradayız. Zapti ve dinamit. Jest yaptık sana konforlu piramit. Kadro tamam, kafası mermer değil granit. Embesilere flow atmam, love is it, yeah.